Evime gidebilirim. Bir düşmüyor ya bu kadar sarsıntıya. Ya abi. Şimdi zarardayız büyük. Evet. yüz, yüz beş çünkü satamadık henüz elimizdeki itemları. yüz beş zararla kapattık ilk günümüzü. Hızlıca bir şunları götürüp satalım abi. Buraya yağdı hepsi. Buradan da iki sefer yapmak istemiyordum. dörtte kapanıyor. dörde kadar ben elli kere giderim oraya da. Önce getirip bunları satmam lazım. Gece olmadan. Sonraki güne iş satması kötüyüm. Ve şunları satınca zaten şey olacak. Yüzden fazla kazanacağız büyük. Açmadım mı lan daha? Kaçta açıyor acaba? Kötü oldu ya. Bir gideyim mekanı alayım bari, orada zamandan kazanırım. Hmm. Yok bir şey yokmuş. O halı pahalıya gidebilir.
Yep. Pack it.
Kendi aralarında bir çekişsinler.
Vamos.
Ona göre yürüyeceğiz biz de.
Come on.
Upan.
Venga.
Yeah.
Okay.
Paramın yarısını buna vereceğim herhalde.
Okay.
Başka var mı burada? Yok. Altıdan güzel bir şey çıkar dedik, çıkmadı ya. Aa, ama böyle olmaz ki. Level tool istiyor bunlar. Zarardayız abi. Kaliteli bir zarardayız. Yo, kâra geçtik. Güzel ha, içeriden kâra geçtim. yüz kârdayız. Güzel. Ben bunu da alıp götürebiliyor muyum? Bakayım, zorlamayalım. O kadar da değil. Ama şunu alabilirim gibi. Evet. Başka götürebildiğim bir şeyler var mı? Şöyle koysam. Peki. Koysam. Aha. Oldu. Ne kadar fazla eşya götürebilirsek o kadar iyi satarken. Oradakileri de almam lazım. Biraz önce geldim, açmam. Erken aç biraz. altı yüz yirmi bir oldu. Bakayım şey gelmiş mi? Yok. on birde gelecek. on bire kadar ben evdekilerle şuradakileri satarsam iyi. Ama zaten şey yapacağız. Şu tool'u açıp elimizdeki o üç tane şeyi de satalım. Burada da geldi şimdi bir tane özel. Satarız. Gel. Gelir şöyle. Veya al. Sen de gel. Şöyle bir git. Abi al buradan.
Evet, bitirdik burayı. Bir bakalım burada girebildiğim. Yok, on birde. Az kaldı ya. Onu, onları alıp gideyim, şunu satayım ben. Ya da vakit var. Ben gideyim bunları satayım, öyle döneyim. Bir seferde de hepsini satarız. Buradakileri bitirince de gidip evdekileri satayım. Diğer şehre gitmeyelim. Yerine de sign alayım. Bunları satayım ama. Güzel. iki bin biriktirmemiz lazım. iki bin lazım çünkü aldığım şeyleri satamıyorum. Böyle bir saçmalığımız var. Bak bu kötü olmuş bu oyun için. Bu önemli. Şurada böyle gireceğim arada. Arkadaki ne? Anca masa.
Okay.
Hadi ben ilk artırayım, sonra diğerleri artırsın.
यहाँ
Bu abimiz düzgün birine benziyor ya, bu işte ne işi var ya? Yani kasa savaşı boş iş bir tık.
ऊपर।
Yep.
Çok kazandıracağını sanmıyorum.
Come on.
Higher.
Çok düzgün bu işler için.
Yeah.
Come on.
Abi sen sal kasayı, ne yapacaksın ya? Sen zengin birine benziyorsun.
Yep.
Okay.
Oh.
Artırıyor ya, al o zaman. Bu içeride bir şey gördü ha.
Yeah.
Bak üç yüz altmış altıya çıkıyor. E bu kadar. Tabii ki biz kazanacağız. Yine bak bakladık yine oyunu. Of, bunlar satması çok uzun sürüyor ya. Neyse. Başla abi. Bak dedim tam o abla verecek diyecektim var ya, verdi hemen.
Must.
Bir oynasınlar kendi içlerinde.
Okay.
Jaha.
Venga.
Come on.
Venga.
Lan nereye gitti? Ben de vereyim de şeyden çıksın, kamera bitti.
Okay.
Aquí.
Follow.
Okay.
Okay.
Allah dört yüze kadar limitim var. Bence vermezler.
Super.
Yeah.
Hadi yirmi daha ver. Burayı almak zorunda kalmayayım. Yok vermedi. Ben de mi alacağım? Eyvallah. Hadi evinize. Şimdi şu kasadan başlayalım biz. Şöyle çekeyim. Neymiş abi bu? Tamam sekiz. Şimdi buradan en az dört yüz dolar kazanmamız lazım ki kâr edelim. Şu an otuz altı dolar değil. Satılacak çer çöpü sat abi. Bu iyiymiş. Şimdi top yedi. Quality top onlar dokuz. Annesi sekiz. Dur şurada. Sen neysin? Sen de. İyi, buradan yirmi kârdayız şu an en kötü. Oo, yine çıktı. Bunlar bana çok kâr ettirecek de açamıyoruz iki bin. O zaman şimdi ilk para iki bin olsun çünkü çok birikti. Bir anda zaten iki bin tamamlayabilirim gibime geliyor. Bunları da alayım şöyle şuraya. Daha şuna da bakma. Güzel. Tam yüz yapamadık ama yüze yakın yapmış olduk. Daha tabi bakamadık. Taneyle birlikte. Bir doksan böyle bir geldi. Şuraya koy. Gönder. Televizyon var. Gutmuş. Direkt yüz on bir. Sen neyim? dört. İyiymiş ha. Böyle adam çıktı ya içeride. Dur ya. Benim aradığım şey o.
Nereye gitti? Saklandın mı lan? Ha yok, yere düşmüş. Ay, bunu arayamıyorum. Evet, bizim iki bin acilen biriktirmemiz. İyi, buradan da yüz falan kazandık ha. Tabii şeyi de bilmiyorum. Şöyle koy şöyle. Şuna şunu koy şuraya. Getir şu yatağı. Bu şey kadar. Araba kadar. Şöyle koy. Saniye şunu şöyle koyacağım. Lan ya. Neyse tekrar. Lan az önce ne güzel yerleşti. Heh. Da koyabilirsem. Oldu ha. Bunları da sonra taşıyayım. Sonraki seferde dur bir şunu da üste atabilir miyim? Böyle. Attım. Tam kaçak şehir için nakliyat oldum. Başka şey yoktu değil mi burada? Ha, varmış. Nerede? Burada. Onu da almam lazım. Bunların hepsini satınca aa, iki yüz altmıştan yukarı çıkamıyorum. Deneyelim şansımızı. <clears throat>
Yep. Yeah.
Bunu kaybedeceğiz. Ayrıl abi.
Bunları satıp da gelseydim olurdu. Neyse. Kısmetimiz yokmuş orada. Pek bir şey yok. Bir an bağlandık. Göremedik onu. Bak abi dört tane burada var. iki tane de evde vardı herhalde. dokuz yüz doksan beş. Nasıl iki bin yapacağım ben? Getireyim satayım. Her birinden yüzden kâr ediyoruz. Yaptım. Burada. Hop gel buraya gel. Sabah da diğer şehri deneyelim. Dur lan. Dur. Heh. Yeniden gelmeme gerek yok. Aldığım şeyler bitiyor böyle. Buradan da bir yüz dolar falan gelse bin küsürde bitireceğiz günü. altı yüzle başlamıştık. Evet. dört yüz dolar bir kar etmiş olacak. Kat kar ettik. Ama dört tane de elimizde şey var ya. Arkadaş satamıyoruz onları da. Günümüz yok. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Şimdi.
iki günde geri ödersem beş yüzde bize bize şey altı yüz, bize dokuz yüz lazım ve bu dokuz yüzü ben dört günde geri ödeyeyim. Tamam, şimdi artık şu Tools'tan şunu bir üst levele çıkartayım. Tamam, şimdi bunları alıp erken de ödeyebilirim belki onu. Hepsini değil de birazını ödeyebiliriz. Ne oldu? dört yüz. Şu eve gidelim ben. Evdeki eşyaları alıp gelelim. Ev ne taraftaydı? Çok zıt tarafa gidiyoruz ya. Satmıyor mu? Kasaları fethedeceğiz. Bu şehrin sefiri olacağız. beş yirmi dokuz. Yetişebilirsek deneyelim. Getiremedim. Şöyle koyacağım. Bunun üstüne diğerini atacağız. Ne kadarmış bu? Evet, bir de. Oh. Tamam. Aldığımız parayı geri ödeyebiliriz hemen. Daha kasada alırız onunla. Kapanmadan yetişmeye çalışacağım. Bakalım yetişebilirsek. dokuzda kapanıyor herhalde. Bir de diğer şehirde deneyeceğiz artık şansımızı.
dokuz yüz seksen bir. Burada var mı Luan? Burada yok. Bir tane alabilirim ya. Yarın ödeyek ya. Ben gidip yatalım artık. Depoyu da fulleyeyim giderken fulle. on sekizimiz gitti. Ya bu oyuna yemek yeme zorunluluğu falan getirmeleri lazım bence. Bir yakıt alıp geziyorsak uyku zorunluluğu varsa yemek de olmalı. Ya en azından para harcayacak bir yer daha olur. seksen sekiz kâra geçtik. Haydi gidiyoruz. Abi. Diğer şehirde deneyeceğim şansımı ya. What's in box var. Üf, bin üç yüz metre. Gidiyoruz. Erken kalkan yol alırmış.